Kayı dokuz. Sonun Başlangıcı. Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil. Timaş Yayınları. Kayı boyunun hikayesi Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil'in eşsiz üslubuyla devam ediyor. Kitapta Sultan ikinci. Mahmud içkiden mi vefat etti? Ona kim neden gavur padişah dedi? Rum Patrikhanesi'ndeki intikam kapısının hala açık olmasının sırrı neydi? Tepedelenli Ali Paşa neden idam ettirildi? Kavalalı Mehmet Ali Paşa meselesinin iç yüzü neydi? Tanzimat Fermanı'nın mimarı Mustafa Reşit Paşa'nın İngilizlerle ilişkileri ne boyuttaydı? Sultan Abdülmecit Navari'nin baskınını nasıl karşıladı? Mekke ve Medine'ye en büyük hizmetleri yapan padişah kimdi? Ve daha birçok bilinmeyenlere cevap aranıyor. Yazar Şimşirgil, Kayı dokuz, Sonun Başlangıcı kitabıyla okur Osmanlı İmparatorluğu'nun bıçak sırtında geçirdiği yıllara doğru yolculuğa çıkarıyor. Sultan ikinci. Mahmud'un merkezi otoriteyi yeniden tesis etme çabalarını, Sultan Abdülmecid'in ıslahatlarla imparatorluğu ihya etme gayretlerini, Sultan Abdülaziz'le yeniden şahlanan milli duruşu ve Sultan beşinci. Murat dönemindeki gerçekleri okuyucuya ulaştırıyor.